Öğretmenlik Meslek Kanunu konusundaki beklenti karşılanmalıdır.
Eğitim Bir Sen Sivas İl Temsilciliği, Öğretmenlik Meslek Kanunu'na ilişkin endişelerini dile getirmek için Sivas İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde toplanarak bir basın açıklaması gerçekleştirdi.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ayrıştırıcı değil, kapsayıcı olmalı. Eğitimcileri bölmemeli, haklar yarım kalmamalı demek için toplanmış bulunuyoruz. Kıymetli basın mensupları, uzun yıllar ihtiyaç haline gelen ve yıllarca talep ettiğimiz Öğretmenlik Meslek Kanunu nihayet bundan 2 yıl önce çıkarılmıştı. Ancak ne yazık ki çıkarılan kanun bütün uyarılarımıza rağmen ihtiyacı karşılayacak şekilde düzenlenmemiş, daha ilk uygulamasında yetersizliği ortaya çıkmıştı.
Hakkımız olanı istiyoruz.
Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Taslağın görüşüldüğü süreçte çeşitli bahanelerle eğitim çalışanları arasında ayrımcı ve dışlayıcı bakış açısının devam ettirilmeye çalışıldığını görmekteyiz. Şube müdürü veya üstü kadrolarda bulunan personelin büyük bir çoğunluğunun diğer bakanlıklardan farklı olarak öğretmen kökenli olduğu, öğretmenlik unvanının bu kişiler yönünden kazanılmış bir hak, hak edilmiş bir unvan, yetkinliğe sahip bir mesleki tecrübe olduğu unutulmamalıdır.
Ver meclis ver. Hakkımızı ver.
Ver meclis ver, hakkımızı ver.
Eğitim Bir Sen Başkanı Halil İbrahim Temiz, açıklamasında taleplerini de bir bir sıraladı.
Yüksek sesle diyoruz ki, Öğretmenlik Meslek Kanunu ekonomik krize kurban edilmemelidir. Ek ders ücreti artırılmalıdır. Uzman ve baş öğretmenlik kıdem süreleri söz verildiği gibi 5 ve 10 yıl olarak düzenlenmelidir. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası katmerli ceza haline getirilmemelidir. Birinci dereceye gelen bütün memurlara 3600 ek gösterge hayata geçirilmelidir. Kadroya geçen öğretmenler, kadrolu öğretmenlerin özlük haklarından faydalanmalıdır. Anayasal bir hak olan aile bütünlüğü teminat altına alınmalıdır. Sözleşmeli öğretmenlik ve öğretmen alımında mülakat kaldırılmalıdır. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı, memurluğa sınavsız geçişin önü açılmalıdır.
İptal edilen toplu sözleşme ikramiyesine çözüm üretilmelidir. Kamudaki şeflerin maaş dezavantajları giderilmelidir.
Hakkımız olanı istiyoruz.